Yakın uçalım abi o zaman. En azından taretlerle aramıza giren şey olursa. Sessiz yeter sıkayım mı? <laughs> Taretten bakıyorum şu anda.
Hadi sık bakalım ne oluyor.
<laughs> Yok yok. Şaka yapmış.
Bak 8 tane 12'lik var. Hiç acımam.
Mehmet abi sen çok alçaldın bu sefer abi.
Benim uçak şey ya, takoz ya şu anda. Benim uçağım sizin gibi değil. Ben hızlı uçabilmek için alçalmak zorundayım. Bir de yüksekte kalmanın bir avantajı yok gerçekçide. Bombayı atıp geri dönüp kaçmam lazım benim.
Yani biz de fazla yükselmedik işte abi. Başlangıç seviyesi.
Tabii ne kadar kısa sürede gidersem oraya o kadar iyi. Bir de kocaman harita vermişler anasını satayım. Çok büyük harita ya.
Aslında bombayı atmaktansa yere desen ekmek daha avantajlı değil mi abi? Bu haritada
Abi base çok puan veriyor. Base yer hedefinden daha fazla puan veriyor.
patlatabilecek misin o base'i?
Şuradaki base'e gidelim diyorum ben de o zaman.
Cengiz'e güveniyorum. Benim yapamadığımı o tamamlar diye.
Aynen arkadan tamamlarım abi. Tam arkadan.
Sen git. Sen git ben tamamlayayım. Bende roket var ya, roketler hasar veriyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Kaç tane var?
Boşuna bombana şey yapma.
Veriyor hasar. Veriyor. Roketler patlatır orayı.
Aynen. Sen o zaman git base abi. Ben roketlerimin hepsini oraya atayım.
Ben de hemen soldakine doğru kayıyorum o zaman. Şey yaparız. Ortada buluşuruz bir de.
Tamam. Sende kaç tane bomba var şu anda?
3 tane 3 tane binlik var.
Bende de iki tane 1500'lük var herhalde. Ya da 1000'lik var.
Bende 3 tane 250 kilo, 8 tane 50 kilo var. Daha bombalarım açılmadı.
Oo, ata ata nasıl atıyor abi?
Yani.
Klavyeyi kırarsın.
6 tane binlik var bende.
Alt,
6 tane binlik zaten iflahını kesiyor.
aynen
3 tanesi bir base'i patlatıyor onun.
iki base alırsın rahat.
Bunlar büyük base olabilir bilmiyorum da.
Ölmezsem tabii ki.
Bazıları 6000 libre istiyor bazı haritalarda.
Ölmezsem abi.
Ya bunlar 3000 yeterli.
O da ölmezsem.
Bu arada sen çok yükseldin. Seni açık ederler. Haberin olsun.
Alçalayayım ama değil mi ben?
Sen her türlü öleceksin de sen hedefe ulaşmadan geberirsin.
Şöyle hız kazanıyor o zaman.
Evet.
Abi <laughs>
B6 gördüm. B6'ya dalayım mı gene kafadan yaptığım gibi?
kafadan Çinli ejderhamış abi, dikkat et.
Vallahi ben de dalarım abi. Bu sefer kafadan hatta roket tutarım.
Abi o götüyle keser de kafadan kesemez.
Oh ya 9'lar 193'ler.
B6 kritikli.
Ben tamamlayayım abi. Önde topu var mıydı onun?
Önünde yok. Götünde var.
Ya üstümden bir uçaklar geçtiler var ya. Bir dönseler bana var ya. 1, 2, 3, 4, 5 tane uçak geçti.
Bunlara
Oo, Babo FV alçalmaya mı başladı? Yok.
Bir alçalsa işte direkt Mokoko.
bak Abdullah o M264 de Almanya'nın yeni uçaklarından, onun da götü süperdir ha.
Onu biliyorum, onu biliyorum. O bende vardı hala. Bende açık o full.
Sen yeni başlamamışsın o zaman. Bayağıdır oynuyormuş.
Hayır, önceden oynadım ya, o önceden geldi.
Yok, 264 2019'da geldi.
2018'in sonuna geldi o bu ya.
Öyle mi?
2018'in sonuna geldi. Daha sonra zaten 2019'da ben bıraktım.
Ben bir BS alacağım. İnşallah daha olmazsa şu an.
Atacak mısın bombayı? Çünkü bana hasar verebilir.
Ve atacağım. Ama sen benim yanımda mısın?
Yok yok. Mehmet abi dedim.
Tamam.
Benimkinin 2 saniye beklemesi var.
Benim 1,5 saniye abi.
Helal.
Tamamdır. Arkaya gidiyorum abi.
İşte geri dönüyorum.
Ben de geri dönüyorum. Beraber dönüyorum ama yan yana. Avlayamazlar.
Belki de avlarlar. Nereden biliyorsun?
Şimdi hadi.
Bir dakika bir dakika. Üç tanesi bir base'i patlatıyor mu?
Evet, o base'i de alalım.
3 tane base'i patlatır abicim.
3 tane binlik attım ben. Patlattı. Yani geri dönüşte beraber dönelim de yakın duralım. Benim taretler de iş yapıyor.
Siz gidin, siz gidin. Ben öteki base'i de alacağım.
Mehmet abinin taretler de iş yapar. En azından savunuruz kendimizi.
Ben öteki base'i de alacağım ya büyük ihtimalle.
Hı, al al. Şu an fırsatım var. Yak 9'lar falan daha avcılarla uğraşıyor. Bizim orada iki avcı var.
Bombanın bir tanesini yanlış attım büyük ihtimalle. Patlatabilir mi bilmiyorum ama. Öteki base'e dönüyorum.
764'ü ne tarıyor bizimki ya.
Aynen.
Zavallı mermi akıtıyor ama hiç hikaye.
Patlattı.
<laughs> Nihat abi sen nasıl daldın öyle? Yere düşsen ne oldu?
Bu oyunda kaybettik galiba ya. Bizimkiler aşıt olmuş.
Ya bir biz kaldık işte sonra. Bir Spitfire var avcı, bir de diğerleri full avcı.
Ben birisiyle kafa kafaya girerim büyük ihtimalle ya.
İşte uzakta kaldın çok.
Base'e dönecekler ya. İlla ki base'e dönmeleri lazım bir şekilde. Hatta pişlik yapıp base'lerin orada da beklerim. Bu da gitti.
Aslında var ya, hepsi benzeyecek bunlar. Kafalarına atacağım bombayı. Tertemiz.
Bizim Spitfire'dan hiçbir şey beklemeyin. Herif hiçbir şey yapmıyor.
Yok turluyor abi. Aa adam aldı hayret. Aldı bir tane adam.
Ha, adam aldı. Ağzıma sıçtı. Dediğim lafı ağzıma tıktı herif.
Para ve pa pa para para pa para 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 para. Aslında adamlarla anlaşıp böyle şey yapmak lazım. Bir oyunda uzun süre durmak lazım. Demen lazım. Şey, "Aa, hadi gelin XP kasalım" falan demen lazım.
Yok onu kimse yapmaz.
Etkinlikte yapıyorlardı da etkinlikte tabii oyunda geçen her süreye ilave sandık verdiği için yapıyorlardı. Son adamı bırakıyorlardı oynasın diye.
Bir yerden dur dur bir dakika. Bir yerden yaklaşıyor ama nereden? Neresin oğlum? Adamı göremedim ya.
Daha gelen giden olmadı değil mi sana? Abdullah.
Efendim?
Abi sağımızdaki I-181 buraya doğru gelecek bak.
Daha gelen giden yok herhalde.
I-16 şeyi P-51'i kovalayarak yardıma gidelim mi?
Hmm. Gidelim abi bence. Biz bir daha biz
Bende de silah var, bende de var. Dalalım biraz, tarayalım adamı, huzursuz edelim.
yani yoksa
P-51'imizi koruyalım.
biz indiğimizde yoksa bize musallat olacak o. Arkadan speed de geliyor.
Ben de geliyorum abi. 15 kilometre var.
Benim motorlar ısındı ya. Azıcık azıcık ısındı mecburen.
Bana
Kafadan kafaya. Oo, Yak 9 var abi. FV var, FV ile.
kritiği verdim. Kanadının ucu kopmuş. Sağ kanadı kopuk.
Aldım. Benim motor da mahvetti ama.
Olsun, oyunu kazanırız.
Oyunu nasıl kazanacağız abi? <laughs> 3 kişi kaldık. <laughs> 3 kişi kaldık, karşıda 6 kişi abi.
İşte taretlere güveniyorum ben biraz.
Oğlum ben öldüm çıktım oyundan. Gerisi sizin. Benden sonrası tufan.
Ya motorun iki motorda gidici benim şu an. Pist gazı kısın.
FV ile kafa kafaya, FV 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 uzak mı sana? Bak FV ile kafa kafaya girebilirsin.
O uzak, bir de motorlar gidecek benim. Piste inmem gerekiyor acilen. Şu an mesela gazı falan kısıyorum sürekli. Aşırı ısındı.
Seni bir tık koruyabilir miyim ki? FV bana mı dönüyor?
Oha, benden uzaklaşıyor, sana dönüyor herhalde. K K K K.
Aynen öyle.
Şu an 160 gazla gidiyorum ben. Sol motor iflas edecek. Sağ motorda o yolun yolcusu yağ sızdırıyor çok.
Oğlum bu adamın hani kanatın yarısı yoktu?
Yok kanadı onu aldık.
Kanadın ucunu aldım dedim. Yarısını
Ona
Oğlum bu adam yarı kanatla uçuyor. Abi bu adamın kanadı yarım.
kanadı
Abi ummadığım adam beni öldürdü.
Yak 9 affetmez ya. Ama Yak 9 öldü galiba.
Abi ölük, ben o Yak 9'a gidecektim. Baktım ölmüş. Adamın kanadının yarısı yok.
Ölüyken aldı.
Kanadının yarısı yok. Ölü gösteriliyor. Adam beni aldı.
Bizim uçaklar da öldü piste de hepsi duman tutuyor. Bir ben mi kalmışım da onunla?
Aynen. 1, 2, 3, 4, 5. 4 kişi var. 3 kişisiniz, 4 kişi var. Ama şu speed kullanan güzel oynuyor. Aa, o ölmüş. Başka speed bu.
Kalkacağım ben yani. Şu yer hedefi veya uçak alsam bitecek maç ya. Puan bayağı düştü.
Ya isterseniz girin abi oyuna ama az kaldı bitmesine.
Sen gir.
Aa, o kekek çakıldı. FV 190.
Ona ben kritik attım. Bana mı saydı acaba?
Saymadı işte, o kötü oldu. <laughs> Çakıldı diye gösterdi direkt.
Ona kritik attım ben. Ama
Bizi vuran 185 ne oldu?
Aldım abi.
o hala yarım kanat.
Onu aldım ben abi. O 185'i aldım.
Ha, iyi.
Senin hayır, o adamı öldürdün sen. Kanadını kırdın. O adam gelip beni öldürdü.
Yok. Ben Yak 9 hiç bulaşmadım. I 189 söylemeyin işte.
Abi ben I-185'in kanadının ucunu kopardım. Sağ kanadının ucunu kopardım.
Ha.
Ben de gittim onu tamamladım. Kafa kafaya aldım onu. Motorları vurdu o da benim. Piste döndüm. Zaten yakındık piste. Yak 9'a hemen kimse şey olmadı.
Beni yarım kanatlı bir adam aldı. Yak 9P aldı.
O, o zaman onu da başkası almış.
Kanadının yarısı yoktu. Kaç kişi kaldı? 1, 2, 3, 4 kişi ve en iyi takım aldı.
Ah, bitti zaten.